Yaralı var. Ambulansa kaldırın yaralıyı. Nerede sizi rehine alan adam? İçeride mi hala? Başka rehine var mı?
İçeride hala o. Yaralıya bakın siz.
Tamam.
Ne oldu?
Çıkmamız lazım haydi. Haydi, haydi bayan haydi.
Kaldır ellerini, silahını bırak.
Mahur! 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 Ecem sakin ol.
Teslim ol.
Silahını bırak, teslim ol dedim sana.
Hayır bir, bir dakika, yanlış bir anlaşılma var. O bir şey yapmadı o.
Bakın, zannettiğiniz gibi değil.
Silahını bırak, son kez uyarıyorum.
Maraşlı bırak silahını. Siz de bir sakin olun, indirin silahınızı, konuşun, bakın yanlış bir anlaşılma var.
Bayan, eğer beni alırlarsa abini bir daha göremezsin.
Ne diyorsun sen?
Kimse kıpırdamasın yoksa bayanın kafasına sıkarım.
Bir şey yapın! Mahur! Mahur! Durun bir şey yap! Bir şey yapın! Bir şey yapın!
Sakin olun. Kimse ateş etmesin.
Bana bakın şakam yok ha, vururum vallahi.
Maraşlı ne yapıyorsun?
Sakin ol. Bir delilik yapma. Bırak kadını.
Maraşlı ne yapıyorsun?